Merhaba değerli arkadaşlar. Işın Mücevherlerinde neler öğrenebiliriz? Işın Mücevherlerine dahil olduğumuzda bizim öğreneceğimiz konu başlıkları nelerdir? Neler öğretiyorsunuz? Neler konuşuluyor gibi bir video serimiz var. O video serisinde şu anda Işığın Mücevherleri ayrım yapmayı öğretir başlığını konuşuyor olacağız. Ayrım yapmak her şeyin temelinde olan, özellikle de hiyerarşinin şu anda öğrencilere söylediği doğru ayrım yapın, bir şeyi bir şeyden doğru bir şekilde ayırmayı öğrenin öğretisinin temelinde yer alan bir hikaye ve bizde de sık sık konuştuğumuz, videolar paylaştığımız, mailleşmeler yaptığımız, derslerde üzerine konuştuğumuz, pratik canlı örneklerle ayrım denemeleri yaptığımız şeylerin başında geliyor. Neden ayrım yapmak çok önemli? Çünkü eğer sen bir şeyi bir şeyden ayıramıyorsan, doğru referansın yoksa bir şeyleri olduğu gibi alıp varlıksal ihtiyacın buymuş gibi orada biraz fazla kalıyor olabilirsin. Dolayısıyla neye ihtiyacın olduğunu anladıktan sonra, hedefini belirledikten sonra zaten bir şeyler birbirinden ayrım, ayrılmaya başlıyor. Çünkü yaşadığın, bulunduğun öğretinin, ilişkilerin, mekanın ne olduğunu anlamak bizim için önemli. Kova çağı ile birlikte giderek artan bir spiritüelleşme söz konusu. Bu spiritüelleşme ya da insanların spiritüel bir şeylerin içine girmesi zaten olması gereken bir şey. Tabii buradaki spiritüelleşme dediğim şey illa bir insanın spiritüel pratikte olmasına gerek yok. Hayat zaten bir kişiye bir şeyleri kendisine göre anlatmaya başlıyor. İnsanlarla konuştuğunda belli bir anlayışa geliyor. Bu şöyleymiş, hayat böyleymiş, işte şu geçiciymiş, malın önemi yokmuş, paylaşmak da önemliymiş, önemli olan aileymiş. Herkes hayatta bir şekilde bir anlayışın içine gelip aslında bu anlayışı yaşıyor. Tabii spiritüel yolda olanlar biraz daha farkındalıklı bu işi yapıyor olabilir ya da bazı özel karmaları temizlemek için daha spesifik böyle nokta atışı gibi şeyler yapıyor olabilir. Ama genelde hayat zaten hepimizi bir yere doğru götürüyor. Burada önemli olan da hız. Dolayısıyla insanların spiritüel pratiklerin içine girme aşamalarından bir tanesi de hangi pratiği şu anda daha fazla satıldığına bağlı olarak insanlar oraya çekiliyor. Bunun içinde de genelde yoga, şamanizm, aile dizimi, çakralar, şifa ile ilgili olan sertifikalandırılmış, sınırlandırılmış şeyler yapıyor. O yüzden biz doğru ayrım yapmayı elde ettiğimizde ihtiyacımızın ne olduğunu da iyi görüyoruz ve kendimizin ne olduğunu da daha iyi anlıyoruz. Nasıl bir ihtiyacın içindeyiz, neleri yapmamız gerekiyor, neleri bırakmamız gerekiyor, şu anda bu mu benim için doğru yer, kaynaklarımı doğru kullanıyor muyum gibi sorulara da cevap verebilmek için giderek artan bir derinlik analizi geliştiriyoruz. Çünkü elimizde bazı referanslar oluyor.
Bu referanslar nereden kaynaklanıyor? Bir defa öğretilerin temelinin içindeki anlayıştan kaynaklanıyor. Tabii ilerideki, yani şimdi mücevherlerinde neler konuşuluyor kısmına geldiğimizde de orada bunu konuşulacağız tabii ki, başlıklardan bir tanesi pentagram. Pentagram'ı öğrenmeye başladığınızda pentagramla birlikte olan anlayışlar bizim bir şeyleri bir şeyden ayırmamıza olanak sağlıyor. Yani kırmızıyı maviden, maviyi sarıdan, sarıyı yeşilden ayırdıkça aslında sıcak soğuğu da birbirinden ayırıyoruz ve bir şeyi algılama kapasitemiz giderek artıyor. İçinde yayılan ışıkları fark etme kapasitemiz artıyor. Bu yayılan ışıkları fark etme kapasitesi zaten bir süre sonra bizi güçlendiriyor. Çünkü örneğin bir kişi Lemurya'dan bahsediyor. Lemurya'da olan bitenden bahsediyor. Şimdi gerçek ihtiyacımız Lemurya'da olanı biteni bilmek mi? Ya da Lemurya kendini kurtarmış mı? Lemurya aydınlanmış ve onun devam ettiği ırkların içindeki hikaye ne? Lemurya'da inisiyeler kaçıncı seviyeye kadar inisiye oluyordu? Ya da bir kişi neden Lemurya ile ilgili bir şeyler anlatıyor? Bu soruları sormaya başladığımızda aslında bir anlamda çözümleme yapıp ayrım yapmaya başlıyoruz. Çünkü Master D K'nın dünya öğrencilerine verdiği şeylerden ya da öncelikli olarak yapmamız gereken şeyi bize fikir vermesi açısından söylüyor. Doğru insan ilişkileri kurun, kaynaklarınızı doğru kullanın ve dünya insanlığına hizmet etmenin daha yüksek spiritüel yollarını arayın. Şimdi bu böyle yükümlülükler, sorumluluklar altındayken Lemurya'yı bilmek ya da Atlantis'i bilmek bize ne katıyor? Yani Atlantis şu an nerede? Atlantis şu an sular altında. Ve Atlantis'te anlatılan hikayeleri de üç aşağı beş yukarı Platon'dan gelen ve şimdi belgeseller falan da yapıyor. Graham Hancock'un çok güzel açıklamaları var bununla ilgili. Bize anlatıyor oradaki dönen hikayeleri. Yani tabii ki Teozofi'de, Alice Bailey'de birçok kaynak var e, Atlantis'te ya da kök ırklar olarak bakıyor zaten. Yani Atlantis, Lemurya gibi değil de birisi üçüncü kök ırk, birisi dördüncü kök ırk. Şu anda da beşinci kök ırkta olduğumuz söyleniyor. Dolayısıyla eğer takip ettiğiniz öğreti içinde bir yere oturuyorsa gidip tabii ki bunu araştırabilirsiniz ama senin doğru insan ilişkiler kurmanda Atlantis dikkat enerjini kaçırıyor olabilir ya da Atlantis'le ilgili bir videoyu izlerken nasıl değerlendireceksin? Nasıl doğru ayrım yapıyor olacaksın? Tabii bu birazcık da öğretinin verilme şekli, bizim onu nasıl ele aldığımızla da ilgili. Dolayısıyla ayrım hayatın her alanında, ilişkilerde, evde, yani hemen hemen her yerde, gözleyebildiğimiz her yerde bir ayrım söz konusu. Tabii ki asıl ayrım yapmaların faydalı olduğu ya da yararlı olduğu şeyler dışsal dünyadaki videoları izlerken, kitapları okurken bu kitaptan yayılan ışıkların ne olduğu, benim ihtiyacım mı değil mi, burada başka şeyler dönüyor mu dönmüyor mu gibi şeylerin içinde bir de içsel dünyalarda bir şeyleri daha net ayırabiliyoruz. Gördüğümüz renkler, içinde bulunduğumuz hikaye, bize gelen şeyler, bizden giden şeyler ya da izlediğimiz, gördüğümüz şeylerin ya da bizim de parçası olup yaratıma katıldığımız şeylerin daha iyi ayrımına varabiliyoruz.
Dolayısıyla ayrım yapmak öğrencinin kendisiyle ilgili kaynaklarını doğru kullanması, gelişiminin hız hızıyla ilgili olan kısmında çok önemli. Yani benim ihtiyacım hala duygusal şeyler mi? Suyun içinde mi yüzmeliyim? Ama büyük öğretmenler bizi çağırıyor. Büyük öğretmenler şu anda bizi suyun üzerinde yürümeye çağırıyor. Çünkü suyun üzerinde yürüdükten sonraki adım transfigürasyon dağına tırmanmak. Dolayısıyla suların içinde kalıp sanki suların kendisiyle bunları çözüp aydınlanma yoluna gideceğim demek de kişinin bir mevcut yeri olabilir ama bizim burada yapmaya çalıştığımız şey ayrım yapıp bak tabii ki varlıksal ihtiyacın şu anda bu duyguların içinde olmak olabilir ama bunun şöyle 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 şekli de var deyip oraya davet etmek de ya da oraya dair fikir vermek de paylaştığımız şeylerin içinde geliyor. Bu herkesin ne yapması gerektiğine dair bir şeyler değil. Nasıl bir durumda olduğunun ayrımı. Çünkü onun su olduğunu, onun da dağ olduğunu söyleyip bu zekalar bizde yaşamaya başlayınca zaten bir şeyleri daha hızlı ayırabiliyoruz. Tabii ki her şey kendi zamanında, kendi döngüsünde, kendi ihtiyacında oluyor. Yani hiç kimseyi zamanından önce e, biz zaten uyandırıcı merci değiliz de sistemin de uyandırdığını düşünmüyorum. Dışarıdan da müdahale etmemek gerekiyor. Yani o kabuk ya da e, yumurtanın o içindeki yaşayan varlığı sardığı şey kendi zamanında sıcaklık, şartlar geldiğinde kırılıp içindeki yaşam ortaya çıkıyor. Bizde de öyle. Yani içeride önemli bir yaşam var ve bu yaşamı korumanın yollarını ararken de ne yapıyoruz? Ayırabiliyor muyuz şeyleri? Doğru bir anlayışın içinde olmanın, kaynakları böyle sunmanın bizdeki karşılığını biliyor muyuz diye ayrım yapmayı öğreniyoruz. Ayrım yapmayı, bu ayrım yapmak bir defa öğrenince bir şey değil, canlı bir şey. Çünkü hayat devam ediyor, yaratılış devam ediyor. Yaratılışla devam eden, yakın ilişkili olan yaşam var. Yaşam zaten bize ihtimalleri sundukça bu ihtimallerin içinde bir şeyi bir şeyden ayırmayı öğreniyoruz. Yani dört element diye bir şey var. Aslında ayrım hayatımızın her yerinde var. Ve büyük öğretmenlerin nasıl ayrım yaptığını, bize nereye çağırdığını anlarsak içinde bulunduğumuz realiteyi de anlarız. Yani nasıl bir pratiğin içindeyse, kıymetli olan neyse onu ayrım yapıp dolayısıyla doğru referansları bulmaya yönelik de kendi içimizde paylaşımlar yapıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ayrım yapmayla ilgili söyleyeceklerimiz genel olarak bu kadar. Tabii ki e, maillerde, videolarda, kitaplarda, yaptığımız şeylerde nasıl ayrım yapabileceğimize yönelik birçok şeyi ara ara sözlü geleneğin içinde paylaşıyoruz. Ama bu video bir fikir verecektir ayrım yapmayla ilgili. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.